Eşhedü en la ilahe illallah demek, insanın önce şahsiyet olduğunu, Ya Rabbi sen beni muhatap aldın ya,
Sen bana emek verdin ya.
ya sen bana emek verdin ya, emek deyince birileri al görmüş boğa gibi yine sıçrayacaklar da, sıçrasalar da başka şeyde yapsalar, Allah'ın emeğinden daha büyük bir emek yoktur ve benim aklıma Allah deyince ilk gelen emektir.
Ya. Neler emek verdin ya ya. Evet.
Ve bu ümmeti emek düşmanı eden, emeğin üzerine kirlettiren ve emeği hiçe saydıran, emekleri yok edip onun yerine torpili imanın içine taşıyan, müşriklerin şefaat anlayışını, kayırma anlayışını, torpil anlayışını getirip de Kur'an'ın etrafını dolanıp Truva atı gibi imanın içine bir virüs gibi atan bu uydurulmuş din emek düşmanlığıyla bugüne kadar emeklerin üstünü çizdi.
Çizmiş. Hocam hiç bakmaz mı bunlar? Allah Resulü yirmi üç sene ne çok emek verdi ya. Değil mi? Hiç yani doymadı, giyinmedi, yatmadı, kalkmadı, parası olmadı. Ne ararsanız o yok. Devlet başkanı ve Allah Resulü hayatı emekle geçti. Hani peygamber bizim usve-i hasenemizdi?
Değil mi?
Hani güzel örneğimizdi?
Değil mi?
Onun verdiği emeğe baksanıza.
Dağın dibinde gelmezdi yardım. Kulun gücünün bittiği yerde Allah'ın yardımı başlar. Sevrin tepesine çıkmadan, yani o imkanı tüketmeden yardım gelmezdi.
Gelmiyor.
Gelmedi de zaten. Bu, bu emeği gösteriyor.
Bir, bir güzel sözünüz var ya hocam, yani bittim demeden yettim de.
Yettim demez.
<laughs> Bu çok güzel böyle ya.
Evet. Hazreti Nuh'un aslında Nuh kıssasında ifade ediliyor.
Ya.
Ya Rabbi dedi Nuh, ben bittim.
Bittim.
İnni mağlubun. Ben mağlup oldum.
Mağlup oldu.
Ben bittim. Ben mağlup oldum ya Rabbi. Fentasır. Bana yardıma yetiş ya Rabbi.
Yardım et. Evet.